Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir oyun yapacağız. Arkadaşlar biz çoraplar katlarken bir oyun aklımıza geldi. Bu oyunun adı çorap giyme yarışı. Bu oyunda ne kadar çorap varsa ortaya koyduk ve çoraplar bitene kadar giymeye devam edeceğiz. Arkadaşlar hadi başlayalım. Herkesin ayağında bir tane çorap var. Bunları çıkartmamıza gerek yok. Herkes bir ayak kullanacak ve bunları çorapları geçireceğiz. Evet başlayalım. Hadi. Son, 2, 3. Ay bu çok ince. Arkadaşlar oyunun sonunda bunları sayacağız. En fazla olan kişi kazanmış olacak. Kazanmış olan kişiye de uyurken mesaj yapacağız.
Bu geçmiyor.
Çok sıkıştı ya. Artık büyük geçer. Geçeyim. Ay benim ayağım çok şişti.
Arkadaşlar çok şişti benim ayağım.
Ben geçemiyorum. Ay parmaklarımı hareket ettiremiyorum.
Ben de bu küçük geçmez.
Geçmiyor. Yok. Bu olmaz. Bu da olmaz.
Benim bak ayağım gitti.
Sarı kalça koymuş gibi oldu.
Arkadaşlar bazıları ayağım şişti diye olmuyor.
Tek ayağına geçireceksin. Arkadaşlar ben diğer ayağıma koyacağım.
Evet.
Çünkü sığmıyor.
Ben de. Bana biraz büyük lazım çünkü ayağım yavaş yavaş şişiyor.
Acaba kazanan kim olacak?
Arkadaşlar geçmesi çok zor oluyor artık.
Galatasaraylı'ya kimse dokunmaz.
Arkadaşlar bakın ne kadar çok şişti.
Hepsini kendine almışsın. Yok vallahi bak hepsini. Tam sok tam.
Tam sokulmuyor.
Bunu tam sok. Galiba bu kadar.
Bitti. Bitmedi.
Artık bunu giyebilirsin.
Arkadaşlar benimki çok şişti, tam sokamıyorum.
Evet arkadaşlar, çoraplar bitti. Şimdi sayacağız.
Herkes
Ayaklarımız çok komik görünüyor. <laughs> Evet, ilk ben başlayacağım.
Herkes içinden saysa olur mu?
Olmaz. Şimdi ilk başlıyorum. 1 2 3
Ayağımı hissetmiyorum.
4 5 6 7 8 9 10 11. Arkadaşlar bizim önceden giydiğimiz bir çorap vardı, o yüzden onu saymayacağız.
Olmazsa.
Evet, 11'de kaldık. 12 13 14 <laughs> Çıkmıyor. Aa, iki tane çıktı. 14
15.
15 16 17 18 19 20 ve 21 tane. Arkadaşlar bende 21 tane çorap çıktı. Yakup sen şimdi say.
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 buradan.
Diğer ayağa daha çok güveniyorum.
11, 12, 13, çıkmıyor. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ben de 23. Şimdi sen beni geçtin mi?
Arkadaşlar galiba en çok galiba bende çıkacak.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
1.
Arkadaşlar bende 20 tane çıktı.
Evet arkadaşlar, oyunun galibi Yakup çıktı. Videodan sonra ona uyurken mesaj yapacağız. Zeynep'te 20 çıktı, bende 21 çıktı, Yakup'ta 23 çıkmıştı galiba.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Uyurken güzel bir masaj istiyor.
Evet, masaj istiyor. Ona bir masaj yapacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Görüşürüz.